Hepiniz hoş geldiniz. Şu yaptığınız gerçekten benim görüşümde takdire şayan bir birlik. Yani bunu da e, gençler işte başkanlar bir araya gelip böyle bir e, toplanma işte başardılar. Böyle bir e, ortama sebep oldular. Ben gerçekten başkanlar öncelikle size teşekkür ediyorum. Böyle bir topluluğa sebep olduğunuz için. Bu burada da olabilir, diğer kardeşlerimize de oldu da olacak da yani bu birliğinizi, beraberliğinizi gerçekten e, yani bir ömür boyu diyelim böyle devam ettirmenizi isteriz.
Amin.
Biz burada her şeyden önce e, şuralı buralı değiliz. Biz burada Colmarlı kardeşleriz. Yani bu kadar genci gerçekten bir arada gördüğümde bu arada yaşlandığımda farkında oldum yani. Ben de. Yani e, sözü fazla uzatmayacağım. Burak hocama bırakacağım ama gerçekten ben hakikaten bu tabloyu görmekte çok mutlu, çok mesut oldum hakikaten. Yani e, bu böyle devam etmesini istiyorum. Herkes ister bunu, tüm başkanlarım ister. Bugünün gençleri, yarının büyükleri, yani küçükler bile olmak üzere. Buralar e, camiler cemaatsiz olmaz. Hiçbir işe yaramaz cemaat olmadıktan sonra. Yani gelecek, buranın gelecekleri sizsiniz. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz, safa getirdiniz. Ee, ben Diyanet e, Camisi'nin Gençlik Başkanıyım. Burada Milli Görüş'ün, Federasyon'un ve Sofi Semerkant'ın Muhammed Hoca, Muhammed arkadaşım, Emin arkadaşım ve Faruk arkadaşıma tekrar hoş geldiniz cümleten. Ee, yani diyecek laf yok. Her şey burada maşallah. Daha da kalabalık oluruz inşallah bir dahaki seferlere.
Heyecanlandım değil mi?
Ve demek istediğim dediğim gibi e, Allah birliğimizi daim eylesin. Donc voici les présidents pour les personnes qui ne connaissent pas les, de la jeunesse de Milli Görüş. Donc Mehmet Dikar, c'est le représentant de cette union des, des jeunes. Donc Emin, représentant de fédération, et Semerkant, euh, Faruk Altaş.
Les frères, vous êtes tous la bienvenue. Alhamdulillah, pour ceux qui ne savent pas, pour ceux qui savent pas, on a réuni dans un premier temps les quatre associations musulmanes turques à Colmar. Inch'Allah, on compte s'étendre, euh, biiznillah, euh, dans le futur. Mais notre objectif, c'est l'union des jeunes musulmans de Colmar. C'est notre objectif, biiznillah. C'est très important qu'on soit tous ensemble ici aujourd'hui. Et Inch'Allah, nos activités vont continuer. Chaque mois, on essaye de faire euh, un ders dans une des mosquées à Colmar. Inch'Allah, on va essayer de s'étendre dans les années à venir, dans les mois à venir. Mais Inch'Allah, on attend une euh, présence de la part de tous et on attend que vous appeliez les autres frères. Il faut créer une synergie, il faut créer un, une entente entre nous. Donc euh, qu'Allah nous unisse et qu'Allah euh, resserre nos rangs. Alhamdulillah.
Selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz gençler. Ee, beni de sağ olsun başkanlar uygun gördüler işte bu yönetimin başkanlığına. Allah razı olsun. Hani hak ettiğimizden değil ama en büyük amacımız demin Muhammed kardeşimin söylediği gibi bütün Colmar'daki Müslümanları bir araya getirmek. İnşallah. Amacımız bu yol, bu amaçla yola çıktık. Hepinizden Allah razı olsun geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun inşallah.
Selamünaleyküm. Ben Colmar Federasyon Ülkü Ocağı Gençlik Kolları Başkanıyım. Hepiniz hoş geldiniz. İlk toplantıyı, ilk sohbeti bizim orada yaptıydık. Güzel geçti. İnşallah bunun devamı da artarak gelecek. Bugün Didip'teyiz. İnşallah hepinizi daha çok, daha kavimli bir şekilde bekleriz.
Selamünaleyküm. Ben Faruk Altaş. Ee, dediğimiz kardeşlerim dediği gibi fazla e, laf uzatmak istemiyorum. Ee, herkese hoş geldin diyorum. Ee, başka bir şey diyecek bir şeyim yok.
Allah birliğimizi değil mi?
Allah razı olsun. İnşallah, amin.